Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın Burcu?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Gündem Sağlık için ben yeni konuları toparladım.
Güzel. Hadi bakalım neler bekliyor bizi.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Ambulansa yol vermeyen sürücü görmedim geldiğinden haberim yoktu dedi.
Evet, yani şimdi bu ifadesi sürücünün. Şimdi bu ambulansa yol vermeme mevzusu ne yazık ki İstanbul'da da, bu haber yan-, yanılmıyorsam Antalya'da olmuş.
Antalya'da.
Ama İstanbul'da çok sık oluyor tabii ki. Bu sadece habere yansımış ve insanlar artık böyle hani sen de trafiktesin görüyorsun. Tam bir böyle küp şeklinde dolaşıyor. Kim acaba bana şey yapsa da saldırsam diye. Bunun gibi bir sürü haberi de gördüm yine. Ambulansla tartışan, sağlık çalışanını döven. Hani bırak artık insanların birbirine yol vermemesini, gitmesi gerekenlere yol vermiyor. Ben açıkçası bunun şununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bende bile var. Özellikle trafikte gezen bu çakarlı arabalar. Artık böyle çakara karşı herkesin bir alerjisi oldu. O yüzden gerçek mi değil mi diye şey yapıyorlar ama bunu böyle düşünmemek lazım. Şoförün ifadesi tamamen kendini kurtarmak için. Görmedim hani <laughs> o yüzden yol vermedim hikaye. Bu biraz avukat yönlendirmesi bence. Sinirlenmiştir. Ambulansın gerçek bebek taşımadığını veya olaya gitmediğini düşünmüştür. Ki ne yazık ki bunlar olduğu için gerçekte de insanlar kendi kendine karar vermeye çalışıyor. Burada karar vermemek lazım. Özellikle ambulans geliyorsa ister kötü niyetli olsun ister iyi niyetli olsun bunu bilemezsiniz, yol vermek gerekiyor. Ama tabii bu geçen, taciz eden çakarlı arabalar herkesin baş belası mı? Evet, hepimizin sinirlerini geriyor ne yazık ki.
Evet, ikinci haber konumuzda devam edelim hocam. Özellikle bu hava sıcaklarının dengesizliğiyle beraber inatçı boğaz ağrısına dikkat, tedavi edilmezse ciddi sorunlara yol açabilir.
Evet, yani bu soruyu galiba sen kendin için çektin.
<laughs> Evet, biraz.
<laughs> Çünkü önemsemediğim boğaz ağrısı sende artık yatacak hale bile getirdi seni. Burada sadece boğaz ağrısı deyip geçmemek lazım. Boğaz ağrısı bazen gerçekten sende olduğu gibi ciddi akciğer problemlerine sebep olabilir. Bazen reflüler olabilir. Bazen daha altta yatan ciddi işte tiroid problemleri, Allah korusun kanserler. O yüzden hani boğazım ağrıyor ya, evet belki bir gün şöyle bir izlenebilir ama inatçıysa ve bu boğaz ağrısı devam ediyorsa mutlaka bunu bir değerlendirmek ve araştırmak gerekir.
Diğer haber konumuza geçiyorum. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre hafta sonu egzersiz yapmak zihinsel gerileme riskini azaltıyor.
Evet, yani bu e, aslında bizim bildiğimiz bir şey ama bunu kanıtlamışlar net olarak çalışmayı yaparak. Egzersiz yapmak sadece zihinsel gerilemeyi değil tabii fiziki olarak da insanın sağlığını daha aktif tutuyor. E tabii egzersiz yapmak kan dolaşımını hızlandırıyor. Ben yine yayını da okudum. Gerçekten böyle kan dolaşımıyla da çok net alakası var. Ciddi manada beynin kanlanması artıyor. E tabii ki egzersiz yapmak kişiyi fiziksel olarak da zinde tuttuğu ve sağlıklı tuttuğu için zihinsel gelişimini de çok güzel koruyor. Biliyorsun artık çağımızın vebası Alzheimer. İnsanlar artık çok uzun süre yaşayabiliyor, sağlıklı kalabiliyor. Eskiden çok abuk subuk nedenlerden erken ölümler yaşanıyordu.
Ama şu anda artık böyle seksenler doksanlar çok rahat görülebiliyor. O yüzden de Alzheimer derdi ortaya çıkmaya başladı. Bu tarz şeylerle de mutlaka bunun önüne geçilmeye çalışılıyor ve çalışmalar bu yönde arttı. Ee, hem fiziksel sağlığı ve kondisyonu korumak için hem zihinsel sağlığı ve kondisyonu korumak için e, egzersizin çok çok faydası var. Egzersiz de illa bir spor salonu veya devamlı git koş değil. İlla ki rahat yapılabilecek yürüyüşler bile olabilir. Evde bir iki hareket bile olabilir ama düzenli yapmak önemli gerçekten.
Diğer gündem maddemize geçiyorum. Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre düşük uyku kalitesinin beynin hızlı yaşlanmasına neden olabileceği tespit edilmiş.
Evet ya tabii bunu bilgisayar gibi düşün. Bilgisayarın fişini çekmezsen, devamlı bilgisayar aktif olarak çalışırsa sesi bile değişmeye başlıyor. Diye böyle devamlı yorulduğunu gösteriyor. Bizim de beynimizi dinlenmemiz için o şarteli kapatmak gerekiyor. Hatta biliyorsun ki uyku apne sendromu olanlar, derin uykuya dalamayanlar, e, illa az uykudan değil, uyuyor ama derin uykuya dalamıyor apne yüzünden, horlama yüzünden. Gündüz gün içerisinde odaklanma problemi, bağışıklık sisteminin düşüklüğü gibi bir sürü sorunlarla karşılaşıyor. Hatta trafikte o uykuya dalıp kaza yapanların çoğunun sebebi uyku kalitesini iyi yaşayamamak. E bunun kronik hale gelmesi demek işte az uyumak veya işte bu tarz hastalıklar yüzünden derin uykuya dalamamak, beyni aslında böyle bir kapatıp resetlememek, kendini şarja takmamak diyebilirsin. Bunları yapmadığın zaman beynin yorulmaya başlıyor ve aslında hor kullanmış oluyorsun. Böyle olunca da ileriye dönük olarak ciddi manada sıkıntılar yaşanmaya başlıyor.
Diğer gündem konumuz Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre kalp krizini dakikalar içinde teşhis edebilen kan testi geliştirilmiş.
Evet, aslında böyle testlerimiz var. Troponin dediğimiz bir test var biliyorsun. Ama bu tabii çok hızlı sonuç vermiyor. Biraz beklemek gerekebiliyor. Buradaki olay aslında bu testlerin daha hızlı test edilebilir olması ve daha hızlı sonuç vermesi. Hatta bununla ilgili bir alet yapılıyor şu anda. O yine o araştırmada benim okuduğum kadarıyla. Elde, yani mobil okullarda, böyle iş yerlerinde, ambulanslarda hemen tanıyı koy. Şeker ölçme cihazı gibi düşün. Kandan ufak bir, parmaktan ufak bir damla kan alıp kalp krizi geçiriyor mu geçirmiyor mu diye hızlıca ölçebilecek hale getiriyorlar. Bunun yapılması çok büyük bir buluş olur. Çok da hayatı kolaylaştırır. Böylece hani ambulansta bile hemen tanıyı koyup götürürken hastayı hazırlıklı olarak götürmek. Evet, bir tahminimiz oluyor. Bu semptomlarla kalp krizi geçirebilir diyoruz ama biliyorsun ki kalp krizi mide rahatsızlıklarıyla, safra kesesi hastalıklarıyla, bazen panik atakla, bir sürü bazen akciğer enfeksiyonlarıyla karışabiliyor. O yüzden burada hızlıca o tanıyı koyduracak şeyi yapmak ve hani parmaktan kan şekeri ölçecek kadar hızlı bir sonuç alabilmek gerçekten çok ciddi fayda gösterecek. Neden? Çünkü sadece Amerika'da bile bir yılda sekiz yüz bin kişi kalp krizi geçiriyor. Dolayısıyla bunu bütün dünyaya yaydığında çok büyük bir oran.
Çok da büyük fayda getirecek bir buluş. Ben çok sevindim böyle bir habere.
Evet, gelelim son gündem konumuza. Aslında sadece sağlıkta gündem değil. Genel olarak, e, şu an herkesi ilgilendiren bir...
Evet, hep her Evet, her gündemde böyle bir bonusumuz oluyor.
E,
Bakalım bunda ne sordun bakalım.
evet. Ve sadece şunu söylüyorum size. Dubai çikolatası.
Aynen, evet. Yani şimdi bu Dubai çikolatası aslında böyle herkes bir popüler bir üstüne gitmeye başladı. Ben de merak ettim ne bu Dubai çikolatası diye, nereden çıktı? Bu iki bin yirmi birden beri satılıyormuş. Aslında üç yıldır var bu. Ve Dubai'de bir pastaneci üretmiş bunu. Normalde bu TikTok'ta fenomen olmadan önce işte üç beş tane falan satarken bir anda beş yüzlerin üstüne çıkmış satışı. Tabii orada öyle patlayınca da biliyorsun ki bizde de hemen popüler kültür çok aktif. Hemen her yer yapmaya başladı. Bu kadar popüler olmasını ben şeye bağlıyorum. Bir, tabii biz kadayıf, fıstık falan bize hitap eden tatlılar. İki, herkes evde yapma challenge'ına başlattı. Yani ben böyle yaparım, ben şöyle yaparım. Tabii herkes orijinalini de merak etti. E, bir şeyin reklamı yapılınca da üstüne gidiliyor. Yani merak edilmesi doğal. İnsanlar merak ediyor ve tadına bakmak istiyor. Bunu çok abes karşılamıyorum. Ama böyle hani çılgınca herkesin parası olan olmayan, yani ben bir röportaj gördüm. Ne bileyim sokaktaki çiçekçi bile ben gittim aldım falan filan diye böyle şey yapıyor. Biraz garip geliyor tabii bu kadar popüler kültürün kölesi olmak diyeyim sana. Ha ben tadına baktım mı? Açıkçası çikolata sevsem bakardım belki ama biliyorsun ben çikolata sevmiyorum. Tadına hiç bakmadım. Ben onu yiyene kadar ne bileyim baklava kadayıf falan yerim diye düşünüyorum ama bakılabilir mi veya gidip durmadan hani alıp deneyenleri çok ya abes karşılıyor muyum? Yok yani sevmişler, beğenmişler. Tadına bakıyorlar ama ben sadece Dubai çikolatası değil ne olursa olsun o sıralarda bir şeylerde beklemeyi çok doğru bulmuyorum. İşte ne bileyim hamburger yiyeceğiz bilmem neyin sırasına. Pizzacı bu dünyanın en iyi pizzacısı. Yani o kadar da bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden bu da sönecektir. Biliyorsun zamanında işte simit sarayları uçtu. Arkasından tulumba, tulumba değil ne lokmacılar, lokmacılar böyle bir popüler oldu.
Lokma.
Hiçbir tane bile kalmadı. Bunun gibi bir sürü popüler şey var. Şimdi Dubai çikolatasını da bütün pastaneler bir yapacak. Sonra herkesin elinde kalacak. Sonra yeniden normal işte raflarda bazı pastanelere özel bir halde kalacak. Çok pahalı bir kere yani.
Evet hocam, bir kere gerçekten çok pahalı. Ee, ben şöyle bir, e, duydum diyeyim. Ben de almadım bu arada. O almayanlardan biri de benim ama bir dört yüz beş yüz bir kalıbı varmış yani.
Ha. <laughs> Bu arada biraz komik de oldu bu, böyle almadım. Herkes böyle alayım alayım ama ben de almadım falan diye böyle hani aman benzemiyorum.
Ben farklıyım.
Ben o sıraya girmedim, farklıyım ama alınabilir.
<laughs>
Anormal bir şey değil. Seviyorsanız alın yiyin. Ama bence sıra beklemeyin.
Ben de çikolata sevmeyenlerdenim.
Yani böyle o bekle, biraz bekleyin ondan sonra alırsınız diye düşünüyorum yani.
Evet. Bu haftaki gündem konularımızın da sonuna geldik hocam. Ağzınıza sağlık.
Peki teşekkür ederim Burcu. Bu arada eğer bu konuları beğeniyorsanız, gerçekten gündem maddelerine devam edelim istiyorsanız bizi takip edin, beğenin ve aşağıya soruları yazarsanız bir dahaki gündem maddesinde onları da cevaplarız.